Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videonun amacı yeni bir cihaza geçtim. Zaten yayından izleyenler bunu bilir. Çünkü 3-4 tane yayında bu cihazla oynadım. Ama gameplay'lerin hiçbiri bu cihazla gelmemişti. Bugün ilk defa bir gameplay çekildi. Çünkü sesimizde falan sorun olmuştu. Yayında sıkıntı vardı. Buradan anlayaraktan birazcık değiştirdik ve size gameplay'i sunmak için Akinti haritasına girdik. Tabii aramızda dostlarımız var. Onlara da bize eşlik ettiği için teşekkür ediyorum. Şimdi lafı uzatmadan sizden küçük de bir isteğim var. Kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde bizi mutlu ediyorsunuz ve biz de daha çok içerikler, daha kaliteli içerikler için sizin karşınızda oluyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Bakalım Akinti haritasında başımıza neler geldi. İyi seyirler.
Aynen.
Bir değişiklik olsun mantığı.
Aynen.
Selamun aleyküm.
Var mı gelen?
Var.
Var. Sol. Kaçta? 75 taraflarında.
Geliyorlar. Hemen altta. Bir üste çıktı.
İşte arkamda galiba.
Abi böyle pompalı mı olur ya?
Lan arkamdaymış. Tekrar geliyor.
Tamam. Umut. Celal'i kaldırsana sen.
Biri iniyor size. Altı indi.
Sorun değil.
Tam ana bina teras.
Hemen bir üstümüz Umut.
Yanıma indi. Oy. Aldı beni. Bitir bitir takımı alma. Bitirdi.
Umut altımızdaki var.
Setler. Ha bu aldı beni.
Ne?
Burası. Burası. İşaretliyorum.
Ya ölmüyor ki.
Evet.
Canı yok, oynadım onu. Lan!
Çok iyisin. Vur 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 vur.
Umut sen sandın bunu.
Ah helal. Allah ben de öyle sandım.
Vallahi Umut sen sandım. Adam benim kilimi çekti bir de. Yani öyle bir rahatlık vardı ki. X'e ve kask var burada.
Kanka bitir, mermim yok. Sol cam kırıldı.
Ha bu.
Altta. Umut. Çok iyisin. Yeni biri mi geldi?
Biri indi sanki. Var var biri var.
Aldım diyecektim ki bir hırsızlık sezdim.
Çok bayağı iyiydi ama.
Aynen şükür Allah. Aynen, aynen Umut. <laughs> Lan az önce kafayı yersin. Adamla yan yana durduk. Aynı adama sıktık. Teaming yaptık bildiğin. Ben vurdum. Adam çekti. Ben de sanıyorum Umut. Bir baktım kilin başkasında.
Var ya, ben de izliyordum. Burak ben de o sandım.
Vallahi Umut sandım ben.
Bu Celal sandım ya.
Ben Umut sandım.
Sağ olun.
Umut dedim nasıl? Araba geliyor. Gel. Aa Şakir. Lan Şakir. Lan. <laughs> Şakir.
Burak abi. Burak abi bu ne?
Lan koca haritada bula bula benim buldun.
Abi şansa bak ya. İstesem hiç olmaz. Elinize sağlık. Bayağı iyi vurdunuz abi.
Eyvallah. Ne bileyim öyle bir geldin ki vurasım geldi. <laughs> Kusura bakma. Şeyim 3. aşamada mıyız? Benim şey kapalı orada ya. Aynen. Tüh keşke sona falan kalsaydın ya.
Celal gelsene bir araç bulalım.
İyi maçlar abim, iyi maçlar.
Eyvallah kardeşim benim.
Belki ki geri dönerim. İyi maçlar.
Eyvallah. <laughs> Teşekkür ederim Cansın. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bunu al sen Burak abinin yanına git.
İyi videoda çıktın. <laughs>
Bu aracı al. Burak abi al.
Önümüzde araba gidiyor bu arada.
Tamam, göreceğim.
Solda durmuşlar. Giriyor muyuz? Girdim. Umut en köşede adamlar.
Oy.
Ne?
Çekiliyorum ben. Şu tarafa.
Bekle. Sisliyorum.
Ondan ondan ondan. Sen kendi şey fight'ını at Burak. Ben şöyle şu tarafa çek.
Solunuzu aldım. Bir işaret alabilir miyim? Neredeydi adam?
Tam böyle nasıl tam şöyle.
Uzaktan sıkıyor abi bir tanesi uzaktan. Bir de yakında vektörlü var.
O vektörlüğü arıyorum zaten de bulamadım onu.
Bu muydu? Bu değil herhalde. Bomba. Şurada şurada.
İşaretime bakın.
Üste çıkıyorum ben.
Kendine iyi bak. Aldım onu, aldım. Lan bomba geldi.
Aldım.
Buydu değil mi? Vektörlü aynen. Yo bu vektörlü değil mi? Ne alaka ya? Ne oluyor burada?
O, vektörlü bu da abi, AKM'li olması lazım.
AKM'li bu aynen. Kaçan var.
Araç sesi var.
O ilk baştaki gördüğüm adam oradaymış. Sabahtan beri hiç çıkmadı fight'a, biliyor musun? Ulan diyorum. Şimdi arabanı çekmem lazım abi. Gel gel kardeşim. Gidiyor. Burada artık aksiyon yok. Adam var ileride. Karşıda aynen. Umut. Kafadan sağlı girdi. Oynadım bu arada. Nasıl değil mi lan hiç? Kaçmadı mı baydım? Umut bir info versen abi. Tamam. Oynadım sağlı. Arka. Çok iyi. En sağlı oynadım bu arada. Lan burada çok çok sağlıymış.
Bandajdayım.
Bekle abi, ben Celal'e tutuyorum. Bekle abi.
Tamam.
Ben de bandajdayım.
Burada görüşte kimse yok bu arada. Diğer sıkan psikopat şey mi?
Geliyorum o zaman.
Bot mu?
Bot.
Tamam.
Can çok az.
Takım bitti ya.
Burası tamam gibi.
En sonki öldü işte. Takım bitti.
Tamam mıdır? Oo, çok iyi. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Ben iki aldım. Yo, üç aldım ben.
Ne? Adam orada mı?
Aha. Pusmuş mu o? Orada da yılan yılan. Bir kişi de sağda. Umut senin duvara atacağım.
Ay.
Bu pusmuş mu? Ne yapmış?
O kırmızı evde biri daha var Burak abi.
Kitin var mı Burak?
Bitti.
Eline sağlık vallahi iyi aldım.
Kaç kişi kaldı? Kırmızı bitti mi tamamen?
Bir kişi mi kaldı? Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Ve son 29 mermi.
Benim lootumda vardı Burak abi.
Nerede o bakayım? Şeyden at bu
Bir sürü.
Gördüm gördüm.
kalkacak oradan onu.
Kanka vallahi sen bilirsin de. Yerin kötü gibi be.
Helal eline sağlık oğlum.
Eyvallah, sizin elinize sağlık.
Eyvallah.
Güzel de.
Elinize sağlık. Güzel oldu.
Baya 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 eğlendim baya.
Keyifli oldu harbiden.
Aynen.